Ah Avni Bey, ah.
Hapşı.
Evlatçığım, ah canım benim, niye ağlıyorsun? Ne işin var gecenin bu vaktinde burada? Ha, yolunu mu kaybettin?
Yo.
E peki ne arıyorsun burada oğlum?
Teyze, çok açım. Allah rızası için bir ekmek parası verir misin?
Anlaşıldı. Oğlum, seni kim çalıştırıyor gecenin bu vaktinde burada ha?
Babam.
Şimdi avucunu aç bakayım. Kapat gözlerini. Gözlerini açabilirsin.
Ah. Çok teşekkür ederim efendim.
Bir şey değil hayatım. Bana bak, bu parayı sana babana götürmen için vermedim. Anlaştık mı? Böyle git, canın ne çekiyorsa ne istiyorsan onu al kendine, olur mu canım?
Tamam.
Hadi, hadi git ama burada durma, üşüyeceksin evlatçığım. Hadi, hadi canım, hadi. Of.
Belki o gelmiştir.
Ay, ay merhaba minik kuşum.
Merhaba. Perihan teyzeymiş.
Aa, beni gördüğüne sevinmedin mi minnoş?
Perihan teyzeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Merhaba Sadıkçım, merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba. Sizinle ilgili değil. Çilek'in bugün bir arkadaşı bize gelmişti de o çocuk gitti. Biz de o geri geldi sandık.
Ay, ben onun için geldim zaten. Demin kafeye uğradım, Suzan anlattı. Kim bu çocuk?
Dilenciymiş yazık.
Ah yazık ya. Ben de demin kapının önünde bir çocuk gördüm, dileniyordu. İçim parçalandı.
Nasıl biriydi? İbrahim olmasın sakın.
Ee, şu, şu boylarda böyle temiz yüzlü, sarışın, temiz pak giyimli bir çocuktu. Hele bir dilenciye göre çok temiz pak giyimliydi.
Anne bu o! İbrahim! İbrahim? İbrahim! İşte orada.
Çilek!
Ah, döndün nihayet. Yaptın mı bari iyilik?
Yaptım. Bütün evde kalmış kızlara kısmet dağıttım.
Aman ne iyilik ne iyilik. Periliçe sana bunun için sihirli kolye takarsa ben de göbek atan ayılar gibi burnuma halka takacağım.
Aa, nesi iyilikliymiş bunun? Nesini beğenemedin şimdi?
Dünyada evde kalmış kızlardan daha muhtaç durumda olan faniler var. Hayatta koca bulmaktan daha elzem ihtiyaçlar var. Açlık gibi, sakatlık gibi, hastalık gibi.
Oh be, bu saate kadar bin tane iyilik yaptım.
Ay sen neler yaptın bakalım.
Geçinemeyen hayvanları barıştırdım. Özellikle de kedilerle köpekleri. Babam biraz rahat etsin istedim. Sonra korkaklara cesaret dağıttım.
Yok canım.
Şişmanları zayıflattım. Zayıfları biraz şişmanlattım. Anlayacağınız bugün çok yoruldum.
Al kızını vur anasına. <laughs> İyiliklerine bak şunların.
Bizim iyilik anlayışımız bu.
Evet baba, hem bunlar da iyilik.
Tamam tamam, iyi şeyler yapmışsınız. Ama bence o kolyeyi bunlarla elde edemezsiniz.
Sen olsan ne yapardın?
Bilmiyorum ama ilk aklıma gelen çocuklara iyilik yapmak olurdu. Özellikle de oynayıp okula gidecek yaşta olan ama zorla çalıştırılan, zorla dilendirilen sokak çocuklarına. Ama sakın benden akıl alıp bunu yapmaya kalkmayın. Zira bu saatten sonra hiçbirine yetişemezsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İşte böyle.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.